Buralara gelmeme en büyük vesile olan değerli Mehmet Hoca. Doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Doğum gününüz kutlu olsun hocam. İyi ki doğdunuz. İyi ki tanımışız sizi. Nice mutlu, sağlıklı yıllara.
Ee, benim bugünlere gelmemde çok gayret ve emeğiniz var Mehmet Hocam. İyi ki varsınız. Doğum gününüz kutlu olsun.
Mehmet Hocam, sizin sayenizde buralardayız. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Allah razı olsun sizden.
Üstadım, bu video böyle devam eder gider. Bugüne kadar ailenizden, zamanınızdan fedakarlık yaparak bizlere yol gösterdiniz, öncülük ettiniz. Dünyaya misafir oluşunuzun bugün de arkadaşlarımızla size bu videoyu çekmeye karar verdik. Üstadım, eğer bugün biz buradaysak hepsi sizin sayenizde. İyi ki varsınız üstadım, iyi ki doğdunuz. Allah'a emanet.